Şefenin sesine hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi elmalar var. Bugün elmalı kek yapacağız arkadaşlar. Burada soydum zaten bir tanesini gösteriyorum size. Ben bunları e, kabuklarını halledip tekrar görüşürüz arkadaşlar. Beklemede. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi hepsini hallettim ve diğer malzemelere geçiyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yumurtalar büyük. Arkadaşlar bir yumurta daha kırıyorum. Arkadaşlar güzel bir şey. Ben bunu halledip geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şekerini koyuyorum. Elma da tatlı olduğu için çok şeker koymayacağım. Ama siz tercihen şekerini fazla koyabilirsiniz. Arkadaşlar tekrar güzelce şekerini eritiyoruz. Ve şekeri eridi arkadaşlar. Ve arkadaşlar şeker eridi. Ve arkadaşlar sütü döküyorum. Sonra tekrardan yarım çıktı, tekrar döküyorum. Güzelce karıştırıyorum sütle de. Ve arkadaşlar çok yağlı sevmediğim için bu kadar yağ yeterli. Güzelce tekrar çırpıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ve tarçın. Arkadaşlar unumuzu döküyoruz. Güzelce yavaş yavaş yedire yedire. Kenarlardan kenarlara. Arkadaşlar bayağı bir un koyacağız. Tekrar döküyorum arkadaşlar. Çok böyle katı yapmayacağım. Biraz pandispanya kekine benzemesi gerekiyor.
Şimdi arkadaşlar hepsini dökmeyeceğim, yavaş yavaş. Gördüğünüz gibi kenarlarda topaklar oluyor. Az bir şey daha ekliyorum arkadaşlar. Bu iyi gelir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ve hala un görüyorum. Arkadaşlar şimdi kabartma tozunu dökeceğim. Güzelce boşaltıyorum içine. Yavaş yavaş sinmemesi gerekiyor çünkü. Arkadaşlar vanilyayı döküyorum. Dibine kadar işlesin. Kıvamı bu. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi elmamızı hepsini döküyorum. Köşelerini gördüğünüz gibi. Ve şimdi tarçın dökeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hızlı bir şekilde kek harcımızı dökeceğiz. Az bir şey sıyıracağım ve bırakacağım arkadaşlar. Ve vuracağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar fırına atıyoruz. Arkadaşlar Fransız fırında yüz seksen ile iki yüzün ortasında arkadaşlar, iki yüz diyelim. Piş, e, ayarlıyoruz. Sıcak fırına atıyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi kekim e, kabarmış. Bir maşallahınızı alırım. Beğeni ve abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok önemli bizim için. Güzelce yavaş yavaş olsun arkadaşlar.